Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram'a yeni gelen yeni gelen özelliklerden bahsedeceğim. Instagram'a silinen fotoğrafları kurtarma özelliği geldi. Arkadaşlar bunu şimdi size göstereceğim bugünkü bu videomuzda. Kanalımıza bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayalım. Şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar Instagram'a çeşitli nedenlerle silinmiş gönderilerinizi otuz gün süre içinde geri yükleyebilmenizi sağlayan bir özellik geldi. Bir sinirle silinen ya da hack saldırısı gibi nedenlerle kaybolan gönderilen böylelikle kurtarılabilecek. Yani buradan ne demek istiyor? Yani e, siz bir postu sildiğinizde o postu bir daha Instagram'a yükleyebilirsiniz yani. Onu demek istiyor. Mesela diğer e, yazımıza geçelim. Diğer özelliği. Instagram'a getirilen yakın zaman önce e, silinenler isimli özellik dikkat çekti. Yeni özellikle birlikte uygulamada otuz gün öncesine kadar silinen postlar kurtarılabilecek. Evet, yanlış duymadınız. otuz gün öncesine kadar silinen postlar kurtarılabilecek. Instagram siz silseniz dahi tüm paylaşımları otuz gün boyunca sunucularında saklayacak ve istediğiniz takdirde geri yükleyebilirsiniz. Hikayelerde de süre farklı. Mesela bunu şimdi göstereceğim. Bir okuyalım, ondan sonra göstereceğim. yirmi dört saat boyunca görünür olan hikaye paylaşımları silindikten sonra kalıcı olarak gitmeden önce otuz gün yerine yirmi dört saat boyunca klasörde kalacak. Paylaştığınızda silmeden yirmi dört saat boyunca yayında kalan hikayeleriniz ardından arşivde yer almaya devam edecek. Son güncelleme, güncellemeyle gelen özelliğe ayarlar, hesap, son silinmiş şeye tıklayarak ulaşılabilecek. Şu anda böyle bir sözcüden haber okuduk. Şu anda Instagram'ımıza giriyoruz. Bu arada Soğuk Caps benim e, sayfam Instagram. Takip edebilirsiniz. Böyle e, komik, mizah gibi şeyler paylaşıyorum. Şu anda ben bir tanesini videoya girmeden önce silmiştim, denedim. Şu anda bende gözükmedi ama yani güncelleyip ben güncelledim. Gün, güncelledikten sonra bir gün sonra e, şey olur veya zaten diyordu otuz gün sonra e, yükleyebilirsiniz geri. Mesela şunu. Mesela şunu silelim. Sile tıkladım. Bu gönderiyi sil. Sildim. üç tane gönderimiz vardı. iki tane kaldı. Sonra burada sağ tarafta üç e, delgeç işareti var. Buradan ayarlara geliyoruz. Buradan hesap kısmına geliyoruz.
Hesap kısmında burada şey olacak arkadaşlar. Haberde de okuduğumuz gibi e, son silinmiş e, butonu olacak. On buraya orada bastığınızda o silinen postunuzu geri alabileceksiniz. Ama ne diyordu? otuz gün otuz gün sonra otuz gün öncesine kadar silinen postlar kurtarılabilecek. Yani otuz gün boyunca sunucularında Instagram saklayacak. Ondan sonra siz geri yükleyebileceksiniz. otuz gün sonra diyor. Ondan sonra diğer e, bir şeyimize gidelim. Özelliği. Hikayelerde süre farklı. Mesela biz şöyle. Biz bir hikaye atıyorduk. Hikaye atıyorduk. O yirmi dört saat iz-, e, kalıyordu. Ondan sonra da siliniyordu. Ondan sonra bu arşive şey oluyordu. Bu üç delgeçten sonra arşive geliyoruz. Arşive kaydol-, kaydoluyordu değil mi? Kaydolduktan sonra biz burada görebiliyorduk. Sadece biz görebiliyoruz. Burada mesela artık bunlar silinecek. Mesela siz yeni bir hikaye attıktan sonra, bundan sonra hikaye attıktan sonra, e, yirmi dört saat sonra arşivinizde otuz gün kalıyordu. otuz gün yerine yirmi dört saat kalacak arkadaşlar. Bilginize yirmi dört saat kalacak. Bundan sonra hikayeniz yani arşivde yirmi dört saat kalacak. Ondan sonra silinecek arkadaşlar. Bu da böyle bir özelliğimizdi. Bu kadardı özelliklerimiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Böyle bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız like'a basmayı unutmayalım. Çünkü like önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.